İnsan neslinin hoyratça alışkanlıkları geri döndürülemez şekilde yaşam kaynaklarını tüketiyor. Gelecek nesillere yaşanılabilir bir dünya bırakmak için sürdürülebilirlik tek şansımız. Canlıların beslenme ihtiyaçlarının %95'ini topraktan sağladığını düşünürsek, tarımda sürdürülebilirlikse elzemdir. Sadece gıda değil, aynı zamanda giyim sanayine de hammadde sağlayan bitkisel üretimde kaliteyi belirleyen en önemli faktör tohumdur. Kaliteli, verimli ve denetimli sertifikalı tohum, sürdürülebilir tarımın ön şartıdır. Sertifikalı tohumluk, kaynağı belli, kademeli ve belirli üretim süresi olan taze tohumluktur. Sertifikalı tohumluk, orijinal kademedeki çoğaltım materyalinden elde edilen, gerekli izin ve belgeleri olan tohumluktur. Yapılan araştırmalar, hububat üretiminde sertifikalı tohumluk kullanımının verimi %25 oranında artırdığını göstermiştir. Üretimde sertifikalı tohumluk kullanılması, verimli ve kaliteli bir üretim için zorunluluktur. Çünkü sertifikalı tohumluk üretim riskini azaltır, verimliliği ve kaliteyi arttırır.